Herkese selam. Kurye Günlüğü'nün 9. bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz yaklaşık 2 haftadır falan Spontini ile ben çalışmıyordum. Bu süre zarfında Spontini bahçede yatıyordu. Şimdi Spontini'ye ilk defa marş vurmak için bahçeye indim. Abi basıyorum basıyorum motor çalışmıyor. Basıyorum basıyorum çalışmıyor. Basıyorum basıyorum çalışmıyor. Ulan ne yapacağım derken dedim bari tamirci çağırayım. Ve arkadaş var, aradım hemen, dedim kanka böyle böyle Spontini çalışmıyor gel. O da dedi gelemem dedi, motor yok bende dedi, dükkandayım şu an. Neyse bizim komşu var çocuk, dedim kanka dedim motoru versene 2 dakika dedim, tamirci getireceğim kapıya. Onun motoru aldım gittim, arkadaşı aldım getirdim derken geldi işte bujiyi, bobin başlığını falan bir şeyleri söktü. Taktı bir şeyler yaptı, motoru çalıştırdık. Motor şu an çalışıyor, bir sıkıntı yok. Büyük ihtimalle 15-20 gün dışarıda durduğu için sıkıntı yaşadı. Şimdi motoru çalıştırdım. Bir gideceğim. Lastiklerin havası inmiş durduğu yerde. Motor böyle sağa sola kontra verince, şöyle yatırınca yalpalıyor. Büyük ihtimalle arka lastik fazla indi. Şimdi motosiklet sürüyorsanız abi bu lastikler problem. Nasıl problem? Lastik havanız inikse aniden motosikletiniz kayabilir bir virajda. Veya rampa yukarı çıkarken çekişiniz çok düşük olur. Yakıt tüketiminiz artar. O yüzden lastik havalarına elimizden geldiğince dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ben gidip bir hava basayım. Bugün de sabah uyandım. 10.30 gibiydi. Uyandığımda normal şartlarda slota çıkacaktım, çalışacaktım. Abi bir baktım 2'de çıkabiliyorum slota. Ulan bekle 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 bekle. Duşumu aldım, kahvaltımı yaptım, oturdum böyle çayımı içiyorum. Hani bekliyorum slot açılsın gireyim diye. Normal şartlarda açılırdı ama bugün açılmadı. Oo kamyon ne yapıyorsun lan? Spontini frenleri <laughs> tutmuyor. Gözlerim Musatti arıyor. Bu arada Musatti demişken ben zaten söylemiştim ama belki bilmeyenleriniz vardır. Siena 110'u ben test etmek için bir 10 günlük aldım bayiden. Satın almadım yani. Bunu zaten ilk videoda söylemiştim. Hani test motoru olarak bana verdiler kurye olduğum için diye. Bazı arkadaşlar satın aldığımı, benim olduğunu düşünmüş olabilir. Öyle bir şey değildi. 10 gün boyunca testimizi yaptık. Herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmadık. Motor gerçekten hakkını vermişler. Güzel bir motordu. Şimdi tekrar Spontini'ye bindiğimde zaten o motorun harbiden güzel bir motor olduğunu daha iyi anlayabiliyorum. Çünkü Spontini'nin ne freni tutuyor ne bir donanımı var ya, bomboş bir motor. Ha sağlam mı? Sağlam. Bana sıkıntı çıkarttı mı? Çok şükür çıkartmadı. Memnun muyum? Memnunum ama donanım namına hiçbir şey yok. Yani ne anahtarsız çalıştırma var, ne bir dörtlü düğmesi var, ne kendinden bir elcik ısıtması var. Ya sadece çanta ruhsata işli geliyor, başka bir artısı yok. Bütün mesele bu. Hava boşmuş, şuradan ben bir hava basayım. Kolay gelsin.
Elim yanacak şimdi egzozdan ya. Bakalım kaça düşmüş. 17'ye düşmüş, çıkıyor. Şuna da basalım. Bu kadar basit. Ulan elim de hemen simsiyah oldu ya. Şimdi lastik havalarımızı bastık büyük ihtimalle. Lastik havalarımızı bastık. <laughs> Hop. Vallahi motorum var ya, konforu bile değişti abi. Lastik havası çok şey değiştiriyor ya. Lan ellerim de ıslak kaldı. Güneş yakacak şimdi elimi. Kamerama su geldi mi? Sıçramadı büyük ihtimalle. Şu an çalışmaya hazırız. Zaten Spontini'nin deposunu ben dolu bırakmıştım. O yüzden herhangi bir sıkıntımız yok. Saatlerimiz kaç şu an bakalım. 2'ye 10 geçiyor. Şimdi bir gideceğim. Arkadaşların yanına bir selam vereyim. Spontini'yi göstereyim. Diyeyim alın lan size, Spontini geldi. Bir soğuk bir şeyler içeyim. Kahve falan. Vardiyaya başlayacağım sistemi açıp. Artık günün ilerleyen saatlerinde paket durumuna göre görüşürüz. Oyuncağım da geldi ya, çok özlemiştim. Şunun eline birin hayrına bir sigara versin de koyayım ya. Bende kalmamış. <laughs> Ay, şu da şuradan tutsun. Ha, güzel oldu şimdi. Ne oluyor la burada acaba böyle? Şuradan mı gitsem, buradan gideyim ya. Şimdi dostlar sisteme girdik. İlk paketim geldi. 6.7 kilometre. İkinci paketi aldım. İkinci pakete 3 kilometre mağazaya geldim. Şimdi 2 kilometrede müşteriye gidiyorum. Bakalım nasıl geçecek gibi de yani. Yine günün başından ilk paketlerden böyle 6 kilometre 7 kilometreleri görünce insanın biraz ister istemez içi bir sıkılıyor.
Şimdi ikinci paketimize doğru devam ediyoruz. Paket üzerimde, gidip bırakacağım. Büyük ihtimalle saat 4.30-5'lere kadar sistem nereye atarsa oraya gideceğim. Yani şu an saat 3. 2 saat falan böyle sistemin akışına bırakacağım kendimi. Artık 10 kilometre mi verir? 9 kilometre mi verir? Ne yapar bilmiyorum. Daha sonrasında kayıtlı bölgeme yaklaştır yapıp bölgeye kaçacağım. Alevli saatlere bölgede girmeyi seviyorum ben. Çünkü dışarıda çok fazla süründürüyor sistem. Yani bölgede girmek benim için daha mantıklı. Ne zaman böyle dışarıda girsem, Beylikdüzü içlerinde veya Esenyurt taraflarına yakın girsem alevli saatlere 9 paket bonusunu bile alamıyorum. O yüzden bölgede girmeyi tercih ediyorum. Şimdi buradan sağa gireceğiz, ileriden sola gireceğiz aynen. Şu konumu bir açayım. Bunun adresini tam kafada oturtamadım çünkü. Bu adamın da konumuna telefon şeydi böyle. Telefon yan duruyordu. Navigasyon yan dönüyor ya telefon yanken. Konuma yan bakmışım. Konuma yan baktığım için <laughs> yanlış görmüşüm. <laughs> Çivilik çivilik çivilik. Çuk çuk. Merhaba. Sizleri selamlıyorum. Kanalıma abone olun. Böyle böyle böyle. Bu paketi de bırakayım. Buralarda devam edeceğim. Artık alevli saatlerde görüşürüz. Bugünkü hedeflerimiz 24. Ben 24 diyorum hocam. Bugün 24 ya. Hep 20 atıyorsun diyorsunuz. Bugün bir değişiklik yapayım, 24 atayım da görün. Ertan Reis 24 paket bile atabiliyor dersiniz artık. Alevli saatlere girmiş bulunmaktayız. Şu an saatimiz 5.39. Alevli'ye kadar 9 tane paket atabildik. Yani güzel 9 paketle girdik. Biliyorsunuz ben şey dedim. Bugün dedim hakkı 24 paket. <laughs> Kimin geçeceği karıştı. Şimdi alevli saatlerde benim 13 tane atmam lazım. Ya bir sıkıntı var abi. Yine gördüğümüz kadarıyla büyük şekilde alımlar yapılmış. Beylikdüzü bölgesi için, Esenyurt bölgesi için, Avcılar, işte ne bileyim Bahçeşehir, yani bu bölgelerde alımlar yapılmış. Abi zaten yaz ayındayız, tamam mı? Kurye sayısı çok fazla. İş potansiyeli çok düşük. Buna rağmen sürekli böyle alımlar olduğu sürece tabii ki paket sayıları ister istemez düşüyor. Yani şu an Trendyol Go'da genel olarak bir düşüş var. Ben şu anda çok memnun değilim bu gidişattan, açık konuşmak gerekirse. Ya en basit örneği abi, 2024'e girdiğimiz zaman, yani Ocak'ta bizim mesela zam oranımız belli oldu. Paket başı ne dendi? 29,5 dendi. Eyvallah. Şimdi Ocak ayından beri her şeye 2 kat 3 kat zam gelmesine rağmen biz zaten paket başı 29,5 liraya hala devam ediyoruz. Neredeyse yıl bitecek.
Ara zam da yapılmadı. Tamam, bize ara zam yapılmadı da benzine zam geliyor. Gıdalara zam geliyor. Ne bileyim sigaraya zam geliyor, ona zam geliyor, buna zam geliyor, anladın mı? Yani şu an hiçbir şeyin fiyatı yılbaşındakiyle aynı değilken biz hala yılbaşındaki parayla aynı parayı kazanıyoruz. Kaldı ki bizim ödemelerimiz, yani mecburi olan şeyler var. Hani normal bir fabrikada veya ne bileyim bir mağazada, bir markette çalışan biriyle aynı sınıfta değiliz. Çünkü bizim giderlerimize zam geliyor. Giderler artıyor. Şimdi benim muhasebecim sene başından beri 2 defa zam yapmış. Benim kullandığım benzine zam geldi. Şu motosikletin bakımına, yağına, suyuna, ıvırına zıvırına her şeyine zam gelmişken ben hiçbir zam alamıyorum ve işler gerçekten potansiyel olarak çok düşük şu an. Yani bu bizi bayağı yoruyor ya ve bayağı zorluyor. Bir an önce şu seneyi kurtarmamız, 2025'e atmamız, zam almamız lazım. Çünkü bu şartlar altında işimiz çok zor yani. Bakalım, Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Şu an için yani günlük harcamalarıma baktığım zaman ulan diyorum benim çalışmama, bu işi yapmama değmiyor. Çünkü giderlerim o kadar fazla ki gün içinde. Ve her geçen gün artıyor. Şeyi hatırlarsınız hani senenin başında ben bir video yapmıştım, şey demiştim. Günlük giderim işte yemek, benzin, ıvır zıvır, şirket masraflarını her şeyini günlüğe vurduğum zaman 800 lira demiştim ya. O 800 lira şu an oldu 1000-1200 lira. Yani o derecede arttı. Bakalım hayırlısı olsun ya. İnşallah kışa doğru biraz daha işler açılır da biz de paramızı koyup köşemize çekilebiliriz. Şimdi alevlilik paketini şuraya bırakacağım. Hop, bir siteye girelim. Kaçmış? Kolay gelsin. Abi Bursa 94 daire 8. Kolay gelsin abi. Yani bakımlarımız, bütün maliyetlerimiz yükseldi. Bakım maliyeti demişken dostlar, bildiğiniz gibi ben ve çevremdeki birçok kurye arkadaşım, onun dışında motorcu birçok dostum uzun zamandır Brava'nın yağlarını kullanıyoruz. Sizlerin de bu yağlara daha uygun fiyatlarla ulaşmanız için kendileriyle yeni bir anlaşma yaptım ve ERT10 olan kupon kodumuzu ERT15 olarak güncellettirdim. Yani artık almak istediğiniz bütün ürünleri brava.com.tr adresinden %15 indirimle alabileceksiniz.
ERT15 kupon kodu her zaman geçerli olacak şekilde tasarlandı, ayarlandı. Aktif olarak şu anda çalışıyor. Dilediğiniz zaman ihtiyacınız olduğu her şeyi alabilmeniz için brava.com.tr adresine girip ERT15 kupon kodunu kullanabilirsiniz. Şimdiden iyi alışverişler diliyorum. Motorunuza hangi yağı koyacağınızı bilmiyorsanız yani yakınınızdaki bir ustaya danışabilirsiniz veya Brava'nın kendi Instagram hesabından veya sitesinde canlı destek, WhatsApp destek hattı var. Oradan hangi yağı kullanmanız gerektiği hakkında bilgi de alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi ben şu siparişi, burası 91'miş. 94'e bırakacağım. Lan bu Spontini de gidonundan şuradan bir şey sesi geliyor ya. Ne sesi derler ona? Trim sesi. Böyle tır tır ses çok kötü ya. Sinir bozucu bir şey. Ona bir bakmam lazım. Olmadı. Geçen bunun kafasına bir işlem yapmıştık ya. Kafası kopmuştu. <laughs> Bir kafayı söküp tekrar takmam lazım. Ya takılmayan bir vidası var ya bir şey var. Çok ses yapıyor çünkü, rahatsız edici seviyede. Gayış Spontini. Şu paketi de bırakalım. Alevli'ye devam edelim. Bakalım bugün 24'ü yapabilecek miyiz? Dostlar saatlerimiz akşam 8.30 oldu. Alevli saatlerin bitmesine bir saat kaldı. Yani 5.30'da girdim ben Alevli'ye. 9.30'da Alevli'den çıkmış olacağım. Çok iyi ilerliyorum. Şu an üstümde Alevli'nin 14'ü var. Yani 9, 13, 17 diye gidiyor Alevli bonusları. Ben ikinci bonus olan 13'ü aldım. 17'ye doğru koşuyorum. Şimdi gideceğim bir 5 kilometre uzağa 14'ü bırakacağım. Alevli'ye başladığımdan beri siparişler hep uzak geliyor. Yani 3,5-4 kilometre ortalama mesafem var ama hiçbir şekilde boş bırakmadı. Ve şu an hava gerçekten soğudu. Ben tişörtleyim ama ciddi anlamda üşümeye başladım yani. Bir şey geliyor, bir ürperti geliyor. Artık akşamları serin oluyor. Üstümüze böyle hırka tarzı bir şeyler almamız lazım. Çünkü bu tarz havalar biliyorsunuz çok kolay bir şekilde insanı hasta ediyor. Özellikle de motosiklet üstünde rüzgara karşı gidiyorsan daha fazla hasta olma ihtimalin oluyor. Şimdi bu Alevli'nin 14'ü olacak. Alevli'ye ben 9'la girmiştim. Totalde 23'üm olacak. Alevli'yi 17 paket yaparım. 26 olur. Alevli bitince 2 tane atarım. Belki alevli içinde de atabilirim. Belli olmaz. Hani şu paketten sonraki iş durumuna bağlı. Yani bu siparişi bıraktıktan sonra 5 tane daha atarsam 28'im. Öyle diyeyim.
Vallahi gayet güzel ya. Ben böyle olmasını beklemiyordum. Hani 9 bonusunu zor alırım, 20 paket için 11'e kadar çalışırım diye düşünürken böyle olması iyi oldu. Siz de uzun zamandır şey diyorsunuz ya, bu hep 20 paket atıyor. 20 paket atıp gidiyor, 20 paket atıp gidiyor falan diyorsunuz. Bu sefer büyüyü bozduk, 20 paketi geçtik, 28'i yapacağız. Yarın da bir 33 yaparız, 38 yaparız. Haftayı böyle bitiririz. Bu yolu hiç sevmiyorum ya. Bu yolda çok fazla böyle sağım solum hep otluk ya. Hem çok soğuk oluyor bu yol, hem de çok fazla börtü böcek giriyor gözüme. Ben bir de şeffaf vizör kullanmadığım için, renkli olduğu için gece görüşüm çok zayıf. O yüzden kapatamıyorum. Çünkü ışık da yok yolda. Böyle yollar sıkıntı. Mesela geçtiğimiz kış ben koyu vizörle kullanmıştım kış boyunca. Ama bu kış büyük ihtimalle şeffafa çeviririm. Büyük rahatlık abi ya şeffaf vizör kışın. Şu anda da şey yaptım ben bu arada. Bölgeme yaklaştır butonuna bastım. Tam istediğim noktaya attı beni ya. O kadar güzel ki. Tam olmak istediğim yere gönderdi. Gideyim. Siparişimi bırakayım. Ondan sonra keyfime bakayım. Ulan bakıyorum şimdi. Bu siparişe ben 3 kilometre mağazaya gittim. Mağazam bu arada manav. 4.89 kilometrede müşteri verdi. Yani ne oluyor? 7.89. 8 kilometre civarı bir şey oluyor. Şimdi hesaplıyorum. Bu siparişten ben ortalama 75 lira civarı bir para alacağım. Sipariş tutarına bakıyorum. Sipariş 130 liralık bir sipariş. Ulan 135 liralık bir siparişin 75 lirasını ben alacağım. Ya ne bileyim, tuhafıma gidiyor benim böyle şeyler. Hani şaşırıyorum yani. Atıyorum 1000 liralık bir sipariş olur. 1000 liralık bir siparişte 8 kilometre gidilir. Dersin ki bak sipariş tutarı yüksek. Bu siparişin bu kadar gitmesi lazım. Ama böyle düşük tutarlı siparişlerde çok şaşırıyorum. Hani şey oluyor. Kim bu işten ne alıyor? Servet muhabbeti var ya şeyde. Çakallarla dansta. <laughs> Kafada direkt o soru böyle. Tersten geliyorsun dayıcık. Hop. Of. Hiç atraksiyon da yok ya. O kadar sakin geçiyor ki günlerim. Bana şey diyorlar, birkaç mesaj gelmiş. Abi işte sen kuryesin, motorcusun. Hiç kavga etmiyorsun, hiç kaza yapmıyorsun. Niye bu kadar sakin bir hayat yaşıyorsun diye çok yazanlar oluyor son zamanlarda. Abi ne bileyim yani, kısmet diyelim. Olmayınca olmuyor yani, olmasın da zaten, Allah korusun. Ben böyle yaşamayı seviyorum. Sakin, sessiz, kendi halimde. Kimseye bir zararım dokunmasın istiyorum. Tabii kimsenin de bana bir zararı dokunmasın. Bu şekilde mutluyum yani. Ya başka ne isteyeyim ki abi? Kimse bana karışmasın. Ben kimseye zaten bulaşmıyorum. Kimseyle işim olmuyorken kimsenin de benimle işi olmamasını isterim. Yaya yol verelim. Buyur abi.
Yayalar önemli. Yaya geçitlerinde her zaman yayalara yol verelim. Kurallara uy. Kurallara uy. <laughs> Of. Daraldım, biraz macera olsun ya. Neyse, paketi bırakmaya geldik. Şimdi ben bu paketi de teslim eyleyeyim dostlar. Sonra 5 tane paketim kalıyor. Hızlı hızlı onları da atayım. Kapanışta görüşürüz artık. Şimdi burada aktarmalı asansöre bineceğiz. Asansörde bir aktarma yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Hop, şuraya çekelim ya. Motorumuz kıymetli. Dostlar şimdi günün sonuna geldik. Alevlimiz bitti. Alevli biteli yaklaşık bir yarım saat, 35 dakika olmuş. Alevli de dediğim gibi 17 bonusunu aldım. Hatta bir tane fazla atıp 18 aldım. Son dakika düşmüştü. Yine uzak bir siparişti. Alevli'den zaten 27 ile çıktım. Peşine de bir paket atıp 28 paketi atmış bulunmaktayım şu anda. Günlük kazançlarıma baktığım zaman 28 paket için toplamda 8 saat çalışmışız. 1764 lira bir para yapmışız 28 pakete. Gayet makul bir para. Yani 8 saate göre güzel bir kazanç. Bugün zaten çok fazla giderim olmadı benim. Dışarıdan yemek falan yemedim. Sadece benzin attım. 100 lira bir benzin yok lan. Sabah kaç para benzin attım ben? Kaç attım da? 200 attım galiba. 200 lira bir benzin attım. O da bitmek üzere yani. İşte bir 200 liralık civarı, 150 lira civarı bir benzinim gitti. Yani bütün giderim bu. Benim alevli saatler güzel geçti. Normalde böyle geçmezdi. Şimdi biliyorsunuz bizim bir kurye filo sıralamamız var. Bu sıralama neyle belli oluyor? Paket skoru diye bir şey var. Normal saatlerde her paket bir skor olarak sayılıyor. Alevli saatlerde 2 sayılıyor diye biliyorum. Pazar alevlilerinde de sanırım, yani pazar günü yapılan alevlilerde de, köpecik çekilir misin? Isırma beni sakın lütfen. Rica ediyorum. Teşekkür ederim. Pazar günleri her paket 3 skor olması lazım. Yani pazar alevlisi çok önemli sıralama belirlenirken. Diğer alevliler de önemli. Toplam paket sayımız da çok önemli. O yüzden elimizden geldiğince sahadayken çok paket atmaya özen gösteriyoruz biz. Yani ben en azından özen gösteriyorum. Slottayken çok fazla kaçmıyorum veya mola vermiyorum. Ha, mola yapmak istiyorsam aralarda boşluk bırakıyorum slot arasında. O şekilde molalarımı yapıyorum. 9. bölümümüzün de sonuna geldik. Güzel bir paket oldu. Spontini'ye tekrar kavuşmuş olduk. Artık Spontini ile yine devam edeceğiz kaldığımız yerden. Bu arada benim diğer motoru biliyorsunuz. İkinci motorum olan R25'i satılığa çıkartmak zorunda kaldım. Çünkü bazı istenmeyen şeyler gelişti. R25 satılık, Instagram Ertan Taşdemir hesabımda detaylarını paylaştım. Henüz ilana koymadım. Dedim çevremden isteyen biri olursa ona vereyim. Hani yabancıya gitmesin. Motorum güzel çünkü. O yüzden Bir hafta kadar yakından birinin almasını bekleyeceğim. Hiçbir şekilde alan olmazsa, talep eden olmazsa onu da ilana atacağım. Buradan da bilgisini vermiş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.